Arkadaşlar bugün yeni bir seri geliyor. Bayağıdır video çekemedim arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Sürekli short videosu çekiyordum. Evet, bugün yeni video çekiyorum. Ve bu yeni seri arkadaşlar. Ben annemle bir tane şehir yapıyorum. O şehri size göstereceğim arkadaşlar. Ama bir dakika, şunun açılmasını bekliyoruz şu an. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın, burada annem var. Şu an annem babamın yeni telefonundan oynadığı için şey yok, karakteri yok. Onu bir ara ayarlarız. Arkadaşlar bizde bir şey olmadığı için mikrofon olmadığı için annemle chatten konuşacağız. Şimdi ev yapıyorduk. Oyundan bir dakika çıktı. Şimdi gelir arkadaşlar. Bakın ben size o sırada şehrimizi gezdireyim. Ben buraya ufak bir park yapmışım. Daha küçüğüm tabii. Pek yapamadım. Arkadaşlar bize bir tane mod paketi var da. Ondan dolayı böyle üçgen şey var. Bir tane zengin evi var. Böyle burada televizyonu var. Ben kendim yaptım. Arkadaşlar böyle sonra buradan böyle üst kata çıkılıyor. Üst kat gösteremedim. Üst katta böyle işte burada böyle şeyler. Arkadaşlar neyse. Burada benim eski evim var. Sonradan taşındım. Bu arada şu renk değiştiren koyunu nasıl yaptığımı sormayın. Bakın üstüne jep yazıyor. Jep yaparsanız oluyor. Burası benim eski evim işte. Ben eskiden buradaydım. Bakın böyle şeyler yapmıştım işte. Şimdi farklı birileri yaşıyor bu arada. Ve arkadaşlar ben nerede yaşıyorum diye soracak olursanız seçeceğim bir ara. Galiba seçmiştim ya. Arkadaşlar ben buraya bir tane heykel yaptım böyle. Nasıl olmuş? Sonra burada bir tane daha ev var. İşte normal evlerden. Sonra burada kuyu. Kuyu var. Burası meydan. Şöyle bir ağaç yaptık. Sonra burada böyle evler var. Arkadaşlar bir gündüz yapacağım ya. He. Arkadaşlar bakın böyle köyümüz işte. Böyle köy yaptık. Arkadan ses gelirse babamlar falan konuşuyordu, Cihangir'le ilgileniyor. Arkadaşlar burada oturmaz böyle orta ana yerlerden biri var. Burada şelale. Böyle. Buraya böyle ışıklar falan yaptık. Sonra annem yine oyundan ayrıldı. Sonra böyle şeyler var işte. <laughs> Arkadaşlar ben daha yapmadan yapmışım onu. Biraz değişik oldu. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben size gezdirmeye devam edeyim. Bakın burada böyle bir yer var. Musluk var. Musluk çalışıyor burada. Size göstereyim.
Bakın. Bu hemen kapatayım arkadaşlar. O sus. Kapan. Kapan. Arkadaşlar bu kapan. Kapanmıyor bu. Heh, kapan. Şimdi gider o. Ha, bakın bitti. Sonra burada ayçiçeklerini yaptığım yer var. Annem yine oyuna katıldı. Arkadaşlar ne oluyor? Bu arada bu eski sürüm. Yeni sürüm geliyor. Burada tarlaya bir şeyler ektik. İşte bir tarla evi. Burada korkuluklar falan. Bir tane ev var işte. Burada papağanlar, atlar, işte eşekler. Aa, tavuklar yumurta yapmış. Koyunlar. İne. Burada da işte tarla, kuyu, oturma alanı. Böyle. Burası da evin içi. Burada koltuklar falan var. Üst kata çıkayım. Bu arada arkadaşlar bu şu an kullandığımız mod paketi ne diye soracak olursanız arkadaşlar Crafting and Building'in orijinal mod paketi. Ben de o sırada size gezdirmeye devam edeyim. Arkadaşlar burada bir tane cami yaptık biz. Hemen gösteriyorum. Bakın bir tane cami var. Burada musluk var yine. Oturma alanları falan. İçerisi de böyle şu kırılmış arkadaşlar. Neden ben de bilmiyorum. Yanlışlıkla kırılmış. Buradan <laughs> namaz falan okuyoruz. Sonra Elif kafe var burada. Kafeye hoş geldiniz.
O geliyor.
Arkadaşlar burası da bizim kafemiz. Bakın yine böyle dünya resimleri falan, böyle değişik değişik tablolar. Böyle neler olduğu falan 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 var işte. Kitaplar. Bakın satranç tablosu da var. Tablo. İşte böyle arkadaşlar ya. Böyle oldu. Sonra şurada yol var, böyle ileri doğru gidiyor. Arkadaşlar öyle. Şu anda biz annemle beraber burada ev yapıyoruz. Size söylemişim mikrofon olmadığından dolayı. Buradan konuşuyoruz. Arkadaşlar böyle serilerin devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda yazmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar şu an annem eşya bakıyor da o yüzden böyle uzun. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Annemle beraber buradaki evi tamamlayacağız şimdi. Hemen beraber tamamlayacağız. Annem de arkadaşlar biraz bir şeyler oldu da ondan dolayı.
Ben hızlıyım bunda. Bakın arkadaşlar ben hızlıyım ya bunda. Hop bak bak bak, kırar kırmaz koyuyorum. Bam bam. Ya yetişmiyor oraya. Arkadaşlar annenin kanalını bilen var mı? Ya da Miraç'ın kanalını, Miraç Selçuk 31'i bilen var mı? O da benim arkadaşım, kanalına abone olursanız sevinirim. Ali 49 Pro'ya da mutlaka abone olun arkadaşlar. En çok abone lütfen Ali 49 Pro'ya gelsin. Arkadaşlar video çok uzun olmasın. O yüzden hemen arkadaşlar yerleri bitirdik biz annemle. Şimdi camları döşeyeceğiz arkadaşlar. Çok uzun sürmedi. Hemen şimdi bitirdik arkadaşlar. Bakın şimdi evin camlarını yapacağız. Sonra iç döşemeleri falan. Annemle eğer yapı kapışması gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıda yorumları yazmayı sakın unutmayın. Yapı kapışması yapabilirim. Babamla da yapabilirim arkadaşlar. Normalde kardeşimle de yapmak isterdim de o daha küçük arkadaşlar. Yaşı küçük olduğu için maalesef yapamıyorum. Kaç yaşında diye soracak olursanız 1 yaşında arkadaşlar. Zaten bazı videolarımda görmüşsünüzdür. Annem de burayı cam teras yapıyor. <laughs> Şöyle hemen üstünü de kapatayım. Arkadaşlar ezan okunuyor da ezanın sesi de geliyor. Haberiniz olsun sizin. Yani ona göre arkadaşlar. Annemle burayı böyle direkt ördük. Ya koyamadım. Arkadaşlar hemen anneme soracağım. Arkadaşlar annem de geldi yanıma. Annemin sesini de duyabilirsiniz. Artık chatten konuşmuyoruz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Anne ne yapıyorsun?
İyiyim canım benim. Sen ne yapıyorsun?
Yani şu an ne yapıyorsun?
Şu an eşya seçiyorum.
Tamam. Ona göre ben de seçeyim arkadaşlar. Ne seçiyorsun? Tamam gördüm. Gördüm arkadaşlar, gördüm. Arkada Cihangir ağlıyor bu arada. Sesi geliyor. Anne eve akvaryum koyalım mı? Akvaryum.
İstiyorsan koyabilirsin. Burası büyük bir ev.
İstiyorsan akvaryum koyabilirsin.
Arkadaşlar, annemle yapı kapışması gelmesini istiyorsanız aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Ona göre. Arkadaşlar, eşyayı bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar, şimdi televizyon yapacağız. Ben televizyon yapmayı size göstereceğim. Çok güzel ben televizyon yapıyorum. Değil mi anne?
Evet, şahane yapıyorsun.
Reklam geldi. Arkadaşlar, video çok uzun olmuş. Önemli değil. 10 dakika 9 saniye olmuş. Arkadaşlar, size gösteriyorum. Anne, buraya mı yapacaktık ya? Hı hı. Aynen buraya. 4. Dörtlü var mı? Tamam. Dörtlü televizyon yapıyoruz arkadaşlar. Yanına da hoparlör. Uy, mük mük. Tabii ki de böyle değil. Böyle. Ödüm patladı. Evet arkadaşlar, neden böyle kapladım? Çünkü bunu böyle koyacağız. Ama bu, aynen bu. Aynen bu çok iyi, bu çok iyi. İşte televizyonunuz hazır. Anne hiç konuşmuyorsun. Ankara'ya mı gittin? Uzaya mı çıktın ya? Çekirdek getireyim mi?
Eşya seçmeye çalışıyorum. Ondan biraz konuşamıyorum.
<laughs> Arkadaşlar ben hemen bir tane şey seçeceğim. Masa seçeceğim. Oraya ortaya koyacağım arkadaşlar. Masa. Masa yakışır. Arkadaşlar sizce bunu mu almalıyım, bunu mu? Bence hiçbiri. İkisi de değil. Bence şu. Aynen arkadaşlar, bence Big Desk. İngilizcem kötü. İngilizce sevmiyorum desem İngilizce hocam beni duyacak ve İngilizce dersinde bana 1456 soru soracak. Ve 1456 soruda sınavdan sıfır alan ben. <laughs> Arkadaşlar şaka yapıyorum tabii ki de.
Bence de şaka yapıyorsun.
Ya evin içine yarasa girmiş ya. Evin içine. Ne bulursam alıyorum. Ya ben bunu yanlış hissetmişim. Nerede? Ha, tamam. Arkadaşlar bunu en zor şeylerden biri. Ama benim için Oy, tekledim arkadaşlar. Arkadaşlar tekledim, gördünüz mü? Yarasayı nasıl vurdum ama. İşte benim okçuluk %100. Oo ne yakışmış ha. Arkadaşlar. Evet bakın sofa, yani koltuk. Yani kanepe. Yani bu da meşe odunu. <laughs> Odun. Meşe odunu arkadaşlar. Oak meşe odunu. İngilizce.
Yok.
Arkadaşlar arkada 2 saattir anneme reklam geliyor.
Evet ya. Tamam.
Çünkü nedenini söyleyeyim mi? Çünkü oyuna o benden sonra katıldı da o yüzden. Tüccarlama. Tüccarlama mı? Tüccarlama ne? Kirpi balığı, somon, yunus, morina, tropik. Aynen tropik, en iyisi tropik arkadaşlar. Dünyanın en güzel yerine koyuyorum. Bakın bunları dünyanın en güzel, en harika yerine koyuyorum arkadaşlar. Bakın girdim. Ya bunlar olmuyormuş ki. Ana bunlar oturakmış zaten. Arkadaşlar dünyanın en iyi yerine koyuyorum. Bakın görüyor musunuz? Dünyanın en mük yerine koyuyorum. Arkadaşlar. Üf üf üf. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aldığımız yerden devam ediyoruz. Ya yine kır. Bakın. Hayır bu olmadı. Bu. Bu da olmadı. Bu. Hayır bu yine olmadı. Ya Mr. Beast'in şeyi geliyor sürekli. Tamam bu olsun. Arkadaşlar 30'larda bitireceğim videoyu. Daha onlarda ama olsun. Bakın bakın ne kadar şirin yüzüyor ya. Bizim Cihangir eğer burada olsaydı şu an bunu yerdi. Ya da <laughs> kediler. Anne üst katı yapacak mıyız?
Yaparız.
Diğer bölümde mi?
Diğer bölümde yaparız.
Tamam. Arkadaşlar annemi duydunuz, diğer bölümde çatıyı yapıyoruz. Ama şimdi eğer alt kısmı yakın sürede bitirirsek üst kısmına başlarız. Üst kısmın yarısını yaparız. Sonra bitiririz videoyu. Diğer bölümde üst kısmı da tamamen bitiririz. Değil mi anne?
Muhtemelen öyle.
Duydunuz yani. Anne ben üst katın duvarlarını çekeceğim. Tamam mı? Buldum. Arkadaşlar annem burada aşağıyı dekorasyonluyor. Ben de yukarının duvarlarını çekeceğim. Evet başlıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de ben sizi böyle bekletmeyeceğim. Beni bilen bilir. Ben sizi böyle bekletmek yerine direkt yapıp geleceğim. Beni bilen bilir o. Arkadaşlar az önce söylediğim şey tamamen şaka amaçlı. Yani o gerçek değil, şaka amaçlı arkadaşlar, şaka amaçlı. Yorumlara lütfen kötü şeyler, küfürler falan yazmayın. Arkadaşlar yorumlara yazın nasıl bir seri gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ben hala burada duvarı dörmeye devam ediyorum diyecektim de şimdi daha yeni baktım arkadaşlar. Gerçekten şimdi daha yeni baktım da bayağı yapmışım. Arkadaşlar yeni serinin ne olmasını istiyorsanız hemen yorumlara yazın. Arkadaşlar ben de kaç defa yorumlara yazın dedim. Bu ne? Neyse 3 tane yorum var. 3 kere yazabilirsiniz. Bazı kişilere kalp atacağım. Haberiniz olsun. Arkadaşlar size bir taktik veriyorum. Şimdi ev yaparken mutlaka duvarı böyle 4 kat çıkarın. Neden söyleyeyim mi? Duvarı şimdi hani böyle kapatıyorsunuz ya. Böyle kapattığınızda böyle kafanız çarpmıyor. Ama eğer 3 blok yapıp üçüncüsünü de yaparsanız bakın zıplama etkisi olmuyor. Arkadaşlar onun için 4 blok yapmanızı tavsiye ederim. Ben de öyle yapıyorum. Arkadaşlar sonunda bitirdim üst katın şu duvarlarını. Şimdi sadece çatı kaldı arkadaşlar. Çatıyı da sizlerle mi yapsam diye düşünüyordum da yok, video bayağı olmuş. Bayağı süre olmuş. Şimdi arkadaşlar biraz öreyim sizlerle beraber. O sırada da konuşalım ya. Anne sen aşağıda ne yapıyorsun?
Dekorasyon çalışmaları.
Arkadaşlar şu anda annemin yaptığı şeye bakacağım. Arkadaşlar şuraya bakın. Televizyon gitmiş ama olsun, kapatmışlar. Televizyon, elektrik faturası çok gelmesin diye. O buraya kitaplık yapmışsın. Sonra buraya yemek masası koymuş. <laughs> Bakın şuraya aynalar koymuş. Daha önce var mıydı? Ben bilmiyordum. Unuttum galiba. Arkadaşlar şu akvaryumu ben koydum bu arada. Baksanıza. Vallahi annem çok güzel yapıyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Eğer Miraç'a video gelmesini istiyorsanız anketi yorumlayın arkadaşlar. Orada ben shorts videolarına girdiğinizde ben bir kere bir tane anket yaptım arkadaşlar. Sizce Miraç'la beraber video gelmeli mi diye. 4 kişi oy vermiş. 1 kişi hayır'a evet demiş. Diğer kalan 3 kişi de evet demiş arkadaşlar. Yani siz de ona katılarak destek olabilirsiniz. Eğer çekmemi gerçekten istiyorsanız gel normal video. Ben 2 tane shorts videomuz var şu an onunla beraber. Normal video çekmemi gerçekten istiyorsanız o zaman anketi yorumlayın arkadaşlar. Cevaplayın. Ben de o sırada duvarları örmeye devam ediyorum. Arkadaşlar arkadaşlar ben bitirdim burayı. Bakın üst katı tamamen az önce bitirdim. Işıkları da taktım. Bir dakika, şurası çok karanlık olmuş. Evet arkadaşlar, üst katı bitirdim. Şu an annemin ne yaptığını merak ediyorum. O yüzden gelin sizle beraber aşağıya inelim. Hemen şuradan böyle aşağıya ineceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım iniyoruz. Ana bakın aşağıya halıları dizmiş. Daha yeni fark ediyorum. Buraya şeyler koymuş. Bakın arkadaşlar buraya da şey yapıyor. Ama anne hata yapmışsın. Anne tavana bak istersen anlarsın. Bu tavandaki lambanın odunu farklıyken buradaki odun farklı. Yani hata olmuş. Bak. Bak bunun odunu böyleyken, bak bunun odunu böyleyken ve yerin odunu böyleyken bu böyle açık. Açık şey.
Açık, bilerek açık yaptım ki Olunca kayboluyor bir yer.
He tamam. Evet. Hani yukarıya odalar yapacağız değil mi?
Odalar yapacağız ama bugün değil tabii ki.
Ama ben odaların yerini hazırlıyorum. Arkadaşlar.
Bir tane oda olsa, üç tane oda olsa yeter yukarıya.
Aynen.
Bir tane de büyük bir teras yaparız.
Arkadaşlar annemi duydunuz mu? Ne diyor ne diyor? Siz duyuyorsunuz şu an bilmiyorum. Kayıttan sonra videoya bakacağım. Hani bir tane oda var. İkiye ayırdım şu an o odayı. Büyük bir oda he. Yapma Cihangir. Arkadaşlar Cihangir burada da. Çaktırmayın, aldırmayın onu. Bu kapı nasıl arkadaşlar? Bence güzel de hıçkırık tuttu beni. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yorumlara soru soracağım. Sizce buradan böyle cam olmalı mı? Böyle karşıya görebilmek için. Cam olmalı mı diye soru soracağım. Cevaplayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz <laughs> üzere iki odayı da yaptım. Tabii ki bunlar böyle kalmayacak. Arkada Cihangir bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Şimdi şuradan tablo, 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 tuval, ya tablo. Yuh. Ya o kadar büyük olmayacaksın. Aha gizli kapı. Secret door. Bakın gizli kapı yaptım. Bir dakika. Bakın gizli kapı arkadaşlar. Bakın gizli kapı. Tamam. Tamam. Ya hayır, kapıyı kapatmayacaksın. Heh. Arkadaşlar ben yayını durdurmayı unutmuşum. Neyse böyle tablolar yaptım en azından. Şimdi iç dekorasyona geçeceğim. Ben kendi odamı yapacağım arkadaşlar. Annem de kendi odasını yapar. Evet bakın böyle bir alan yaptım. Tabii ki camlar da gelecek arkadaşlar. Şimdi bana kızmayın. Anne Cihangir arkada bir şeyler çeviriyor.
Bir.
Arkadaşlar bu camlar nasıl oldu? Böyle gözüküyor. Sonra şuraya da aynısından yapsam. Üf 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 üf. Mükemmel oldu. Evi beğenen videoya like atsın. Abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Sakın unutmayın. Sakın. Üf arkadaşlar, mükemmel oldu. Evet, şimdi geldik sana. Çalar saatler nerede? Çalar saat. Çalar saat. İlla buraya mı gelmemiz gerekiyor? Yani illa buraya mı? Herhalde. Heh, burada. Anne Cihangir arkada çok kötü şeyler çeviriyor. Evet, hatta bakın Cihangir konuşmayı öğrendi. Cihangir kendi dilini bize öğretiyor.
Ben aşağıda işim şu anlık bitti.
Ne?
Aşağıda işim şu anlık bitti.
He, anladım.
İstersen aşağının son bir halini göster. Sonra videoyu sonlandıralım.
Evet tamam. Ama bir dakika şurayı bir bitireyim arkadaşlarımla beraber. Peki arkadaşlarla beraber. Gazan dairesi.
Ben kaydedip çıkıyorum.
Ne?
Kaydedip çıkıyorum.
Ne istiyorsun?
Kaydedip çıkıyorum.
Tamam. Arkadaşlar annem kaydedip çıkıyor. Şimdi ben de son şeyleri yapıyorum. Odamdaki. Son dedim. Gerçekten de son çünkü. Son şeyleri yapıyorum. Arkadaşlar son. Son çok.
Bunu aldım.
Gel burada sürükleyelim gel. Gel.
Arkadaşlar en iyi ödül nasıl yapılır?
Gel.
Tabii ki de altından yapacağız. En iyi ödül. Ödülü altından yapacağız. Bakın size göstereyim. Bu da benim karakter. Arkadaşlar ben size kaç gündür karakterimi gösteremiyorum. Aha bakın bu da benim karakterim işte. Nasıl? Havalı değil mi?
Bu böyle bir şey çok seviyor ha. Acaba o tekerlekli şeylerden mi alsak mı acaba?
Arkadaşlar bakın eğilip poza basıyorsunuz. Aynen. Ben şimdi kendime bir tane zırh çekeyim de mükemmel olsun arkadaşlar, değil mi? Hemen kendime zırh. Hemen çekiyorum. Şunları arıyoruz. Arkadaşlar arkadan sesler gelirse neden olduğunu sormayın. Arkada bir şeyler oluyor. Şaka şaka. Yahu ben bunları aldım da nalbant masasını almayı unuttum. Şunu şuraya koyalım. 3 tane niye koydum ya? Yine 3 tane koydum. Ana ben yanlışlıkla kendim giydim. Arkadaşlar bakın size kopyalama şeyini de göstereceğim hemen. Bakın size yaratıcılık modunda kopyalama taktiği. Bakın. Kullana basıyorsunuz sadece. Elinizdekiler de gitmiyor. Bakın kopyalandı. Yani şu gardıroba koyayım. Evet arkadaşlar görüşürüz. Hemen size en aşağı alt katta ne olduğunu göstereceğim. Üf arkadaşlar bakın buranın son hali böyle olmuş. Yani buraya bunları koymuş. Her zaman olduğu gibi. Buraya sandalyeler. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Görüşürüz. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.